Temkin, karar, istikrar, yerleşmek anlamında. Telvin de değişim, renkten renge girmeye denmektedir telvin. Hal sahibinin sıfat, sıfatı telvindir. Sürekli terakki ederek devam eder, yükseliştedir. Hakikat ehlinin de sıfatı temkindir. Daima hakkı düşünür. Dikkat et. Daima hakkı düşünür. Nefsini yenen vuslata, vuslata erer. Nefsine yenik düşen vuslata eremez. Yusuf suresi otuz birinci ayet. Yusuf'u gören kadınlar ellerini kesmişlerdi. Bu telvin. Züleyha daha aşık olduğu halde kılı kıpırdamadı. O da temkin. Müslim, Tirmizi ve Hanbel'in rivayet ettiği hadis-i şerifte, benim yanımda bulunduğunuz hal üzere kalsaydınız, melekler size gelir ve elinizi sıkardı diyor Peygamberimizden. Bu haber Peygamberimiz söylüyor. Yani peygamberin yanında tam manevi bir kuşatma altına giriyor. Sahabi Güzin radıyallahu anhüm. Ama oradan kalkıp gidince o atmosfer başka bir atmosfere değiş, dönüşüyor. Değişim ortaya çıkıyor. Temkin telvine dönüşüyor. Mustalim me meczup. Şimdi kıymetli dostlar, temkinin, telvinin işte ne olduğunu, nasıl bir hal olduğunu şöyle biraz baktık keşif not olarak. Uyanık zannedersiniz, uyumaktadırlar. Kehf suresi on sekizde. Muvaffakiyet tamamen Allah'tandır. Kurp ve buğut halleri. Kullukla yakınlık, isyanla uzaklık. Dikkat et. Kurp. Allah'a kulluk edersin, yaklaşırsın Rabbinin rızasına, cemaline.
İsyan edersin Allah'ın rahmetinden, cemalinden uzaklaşırsın. Azabına, gazabına yaklaşırsın. İşte kurp ve buğut halleri tevfik, hakkın başarıya ulaştırmasıdır. Tahkik, hakkın hakikata ulaştırmasıdır. Dikkat et, tevfik, hakkın başarıya ulaştırması, tahkik, hakkın hakikata ulaştırmasıdır. Farzlar kadar hiçbir şeyle Allah'a yaklaşamaz kimse. Daimi nafilelerle de yaklaşır. Çok yaklaşır. Onu severim diyor Cenab-ı Hak. Benimle görür, benimle işitir. Buhari ve İbn-i Mace. Dünyada yakınlığı nedir? Allah'ın kuluna dünyada yakınlığı. Kuluna ilim ver, vermişse, irfan vermişse, dünyada ilim ve irfan ile Cenab-ı Hak kuluna yakındır. Ahirette ise lütuflar, ikramlar cemali ilahi iledir. İlmi ve kudreti ile herkese yakındır. Lütfu yardımı ile sadece müminlere yakındır. Lütfu ve yardımı ile sadece müminlere yakındır. Üns haliyle evliyaya yakındır. Gaf suresinde, Vakıa suresi seksen beşte biz ona şah damarından daha yakınız. Hadid suresi dörtte üç kişinin dördüncüsü odur. Mücadele dört. Nerede olursanız o sizinledir. Kulun takva, hıfz, vefa, haya, murakıbı vardır. Bunlar günahtan korur. Melekler de yardım ederler. Ya Rab, seninle olduğum için dostlarla olmaya vakit bulamadım. Hiçbir mahluk onun zatıyla birleşemez. İlimle, görme ile yakınlığı vaciptir. Lütufla muamele etme yakınlığı kurp vardır ki e, dilediğine bunu tahsis eder.
Şimdi dostlarımız şeriat ve hakikat halleriyle devam edecek dersimiz. Cenab-ı Hak en güzel hallerle hallenmiş kullarından eylesin.